Arkadaşlar merhaba. Logo ile ilgili bir haber var. Bu videoda bu haberi sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle arkadaşlar. Logo Ventures yirmi girişim şirketine yatırım yapacak. iki bin on yedi yılında Türkiye'deki ilk kurumsal girişim sermayesi yatırım fonu olarak kurulan Logo Ventures ikinci fonunu Haziran iki bin yirmi birde on iki nokta altı milyon A B D doları büyüklüğü ile kurdu. Fon önümüzdeki dönemde ana yatırımcısı Logo Yazılım'ın yanına yeni katma değerli yatırımcıları da alarak fon büyüklüğünü yirmi beş milyon A B D doları büyüklüğe çıkarmayı ve önümüzdeki iki yılda uluslararası piyasalara teknoloji ihraç edecek yirmi girişim şirketine yatırım yapmayı hedefliyor. Türkiye'de, Orta ve Doğu Avrupa'da yazılım geliştiren erken aşama teknoloji şirketlerine yatırım yapan Logo Ventures, tecrübeli ekipler tarafından yönetilen sundukları çözümler ile kendi sektörlerinde öncü ve global pazarlara teknoloji ihraç edecek girişimlere yatırım yapmaya odaklanıyor. Fonun yönetici ortağı Yiğit Aslan, birinci fondan yatırım yaptıkları girişimlerin elde ettiği uluslararası başarının tekrarlanabilir olduğunu belirterek şunları söyledi. Birinci fondan yatırım yaptığımız Vispera ve V-Cont büyüme ve uluslararasılaşma hikayesinde ekibimizin verdiği desteğin güzel sonuçlarını gördükten sonra ana yatırımcımız Logo Yazılım'ın yanında kendi sektörlerinin öncüsü olan diğer katma değerli yatırımcıları da alarak bu başarıları yinelemek için yola çıkıyoruz. Fonun yönetici ortağı Merve Zabcı iki bin yirmi iki yılında Logo Ventures'in fon büyüklüğünü Türkiye'de ve Orta ve Doğu Avrupa'da genişletmeyi ve portföy şirketlerinin sektörlerinde etkin birer oyuncu olması için destek sağlamayı hedeflediklerini belirtti. Zabcı, her iki pazarda teknik yetenek ve yazılımcı zenginliği lokal piyasa dinamikleri açısından oldukça benzeşiyor. Amacımız iki pazar arasındaki sinerjileri ortaya çıkarmak ve bölgeden globale açılabilecek ekipleri desteklemek. Logo Ventures, girişimlere yeni pazarlara giriş stratejisi, müşteri deneyimi ve finansman gibi stratejik alanlarda destek veriyor. Global çevrede önemli bağlantılar kurarak girişimlerin uluslararası piyasalarda kendi sektörlerinde lider olmaları için uygun ortamı sağlıyor dedi. Fonun yatırım ekibi son altı ayda binden fazla girişim ile temas etti ve fonun yatırımları arasında Vask, Inoster, Forcerp ve Evreka bulunuyor. Yatırım yapılan şirketlerin toplam cirolarının yüzde elliden fazlası ihracattan elde ediliyor. Girişimlerin ortak özellikleri kendi sektörlerinde öncü olmaları ve hizmet verdikleri sektörlerde teknoloji dönüşümünü hızlandırarak şirketlerin yaşadıkları temel problemlere uygulanabilir çözümler sunmaları. iki bin yirmi iki yılı içerisinde şirketlerin ortak hedefleri yurt dışı yapılanmalarına hız vermek ve sektörlerindeki konumlarını güçlendirmek diye haberde belirtilmiş arkadaşlar.
Logo Ventures ile ilgili Forex Haber Merkezi'nin bu haberini sizlere de aktarmak istedim. yirmi girişim şirketine yatırım yapacak diye belirtilmiş. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.